Cümleten selamun aleyküm dostlarım, gönül dostları, arkadaşlar, abiler, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar, soğuk bir Hollanda gününden hepinize merhabalar. Biliyorum videolarımızı bekleyenler e, çok oluyor arkadaşlar. E, tabii ki e, biliyorsunuz artık haftada bir iki video atmaya e, devam ediyoruz. E, bir de zaten ölü sezon, bunu hep anlattım ama şuralara bakabilir miyiz? Beyler, ben daha buraları temizlemiş haller, halle şu her taraf tüy içinde, kapıları e, açamıyorum bir arkadaşlar. Açtığım zaman rüzgar vurduğu zaman her taraf tüy oluyor. Şuralara bakın, yeni temizlenmesine rağmen e, hala kümesler tüy içinde, bakınız. Ama her zaman söylüyoruz, bu olması şart. Kuşlar kışlık ceketlerini giymek zorunda arkadaşlar ki yazında güzel olsunlar beyler. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Ee, ne o? Kümeslerimi temizleme yaptım. Ee, ve size video çekeceğim şimdi. Yeni geldim daha ev arkadaşlar. Yani bir saat oldu. Bir saatte de kümesleri falan temizledim işte. Ee, şimdi de e, salım malım yapmayacağım arkadaşlar. Hava zaten soğuk. Bir de aşırı tüyden ötürü kuşlar inanın bana e, yuvalıklarına zor kalkıyorlar. Ee, bir de riske etmeyeceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar ben önce e, elime yem kutumu alayım. Bakınız beyler. Alayım. Şöyle de görüyor musunuz arkadaşlar? He? Mineralımı atayım içine. Şöyle ve bir şeyle biraz karıştıralım. Tabii siz bunun üzerine biraz yağ veya sarımsak yağı dökerseniz arkadaşlar gayet iyi olur. Veya bu mineralı kümesinize de koyabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle yapıp önce erkekler bölümüne bir girelim. Haydi bismillah. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın şöyle yemlemeden önce yakından bir inceleyelim isterseniz. Bakınız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aşırı tüydeler. Bir de şunu göstereceğim. Geçen canlı yayında gösterdim. Bu kuşun para büyüklüğünde şöyle bir deliği vardı ya kırmızının. Bakınız arkadaşlar. Güzel bir bakımla, yani bir dikişle ne hale getirdik kuşu. Ee, maşallah hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi tutmaya çalışacağım onu gene. Ay gene bakalım. Elimde kamerayla zor oluyor beyler ama kaçta bakalım kaça girmiş, canlı yayında görmüştünüz zaten. Şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar. Kuş son ikide. Yavaş yavaş hızlanıyorlar. Artık bir, bir aya kadar falan tamamen parlamaları lazım. Bakınız kalkamıyor arkadaşlar. Yukarı kalkamıyor hayvanlar. Yani şimdi bunu e, uçurmanın bir alemi yok. Zaten e, doğan veya atmaca saldırdığı zaman en kolay av olur bunlar. Çünkü o kadar güçleri yok. Bu arada e, bizim seksen beşe bakın. Aynı e, şey oldu arkadaşlar. Ne o?
Belçikalı şu gibi işte kart erkek gibi oldu. Maşallah arkadaşlar. Ee, bakınız şunu söyleyeceğim. Ee, kümeslerinizi temizle, temizliyorsanız veya suluklarınızı işte bırakıyorsanız arkadaşlar, bu mevsimde özellikle şu beyaz tozları var ya arkadaşlar. Bunlar bakınız yeni yaptım, gene e, gene toz kaçıyor içine. Bunu günlük temizlemeye dikkat edin arkadaşlar. Güvercinlerinizin bu mevsimde e, ne o? Hijyenli tutmak için beyler. Bakınız ben karıştırdığım yemi şöyle dökeyim beyler. Gördünüz mü? Mineralli e, yemimiz. Burada biliyorsunuz on bir erkeğim var. Ee, eğer öbür tarafa geçince anlatacağım. Öbür taraftaki e, doksan bir erkek. Onu da buraya almaya çalışacağız. Ama önce bir tüylerini düşsünler arkadaşlar. Bekliyorum. Bir de şimdi oradan direkt buraya geçirmek istemiyorum. Ee, orada neler oldu bakalım, onları da anlatmaya çalışacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani normalde bu siz bu minerali e, yemin üstüne dökmeyip de benim gibi şöyle e, yemliğin içine dökebilirsiniz. Veya benim şu yaptığım sistemi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buradan bakınız. Vurdukça kuş aşağı iniyor. Buraya gagasını vurdukça. Yani şöyle bir sistem yapmıştım zamanında. Şimdi arkadaşlar bunlar yiye koysun yemini. Öbür tarafa geçelim. Orada da anlatacaklarım var. Oraya da bakın biraz şöyle arkadaşlar. Bu arada yemi de aldık gelmiştik dün. Görüyor musunuz yemimizi beyler? Şöyle bir inceleyin Allah'ını severseniz. Bakınız. Temizliği görebiliyor musunuz? Arkadaşlar yem çok önemli. Ee, ucuz yem alıp bu mevsimde kuşlarınızı hasta da edebilirsiniz. Ee, çünkü geçen anlattım canlı yayında. Neydi arkadaşlar? Ee, bazı kardeşlerin tamam ta- şeyden alıyor. Ee, direkt çiftçilerden alıyor. Ama çiftçinin yemi hiçbir zaman arkadaşlar yıkanmış yem olmaz. Söyleyeyim size. Ta ki o fabrikaya gidene kadar. Evet, yavrular bölümüne geldik. Arkadaşlar burada biliyorsunuz altı yavrum vardı. dördü İngiltere'ye kardeşime sahiplendirdik. Eline geçti şükür e, yavrular. Geçen videomda anlatmıştım, en sonki videomda. Şu anda elimizde doksan bir ve e, Robi ile benim yavru kaldı arkadaşlar. doksan dokuz numara. O Yobi'den de bir tane e, kala kala bu kaldı. Şimdi e, onlara da şöyle yemli. Gel, gel, gel. Gelin bakayım. Bunları da salmıyorum beyler. Çünkü bunlar da aşırı tüyde. Bakın şöyle bir bakalım isterseniz. Gelin bakayım. Şöyle dur. Şöyle bir inceleyelim.
Bakınız arkadaşlar, inşallah doksan dokuz dişi çıkacak. Belki burada eş alır tüyünü düzdükten sonra biz de onu on iki numaralı sandığa geçiririz beyler. Şimdi arkadaşlar buradan dediğim gibi e, dördü gitti. Arkadaşıma hayırlısı olsun, kardeşime. İnşallah e, bizim soyumuzu orada devam ettirir. Bizi onurlandırır arkadaşlar. Şimdi gene bakınız arkadaşlar. Üf, toza bakın beyler. Şöyle bir gelelim. Bakınız yerlere. Burayı da temizledim. Şu tüye bakın beyler. Süpürge çekmiyor araya vallahi, o kadar doluyor. Ee, bir de Murat kardeşime selam olsun buradan. Ergunay abi e, bir de dişileri gösterebilsin dedi. Bakınız yerden şimdi nasıl tozlar kalkacak. O ben mineralle yerlere e, biraz süpürdüğüm için arkadaşlar öyle. Ama şu anda e, dişilerin haline bir bakın arkadaşlar, Allah'ını severseniz. Tozdan geçilmiyor. Tanıyamazsınız beyler, görebiliyorsunuz mu? Ee, bu mevsimde arkadaşlar suluklarınızı yok abi benim suluğuma toz gelmiyor etmiyor demeyin. Ee, temizleyin suluklarınızı, günlük tazeleyin arkadaşlar. Ee, çünkü tazelemediğiniz zaman bütün güvercinin atmış, yani vücuttan attığı pullar, şeyler hep onun içine doluyor. Hayvan onu içmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Söyleyeyim size. Ee, tabii kendiniz bilirsiniz ama ben e, en önemli yani dikkat ettiğim e, şeylerden bir tanesi de günlük taze su. E, biliyorsunuz temizliğim zaten standart. Şu şeye bakabilir misiniz, kovaya? Arkadaşlar şu tüye bakın. Daha bu ne ki? Ben kalın tüyleri önce süpürgeyle çektim. Bakın arkalara girenler var, tüyler görüyor musunuz? Çektim. E, ona rağmen e, felaket tüy atıyorlar. E, çok çirkinler şu anda. Şunlara bakın beyler. Ama e, bunlar da olmak zorunda zaten. Güvercin tüyü değiştirmezse e, bir sıkıntı vardır. Her zaman söyledik arkadaşlar. E, buradan e, bizim videolarımızı özleyen, bekleyen kardeşlerime tekrar selam olsun. E, seyrede, e, yeni katılanlar her zaman söylüyorum arkadaşlar. E, videoların ilk baştan beri seyredebilirler. E, çünkü e, son e, herhalde bir altı yedi aylık bölümde kanalımız biraz yükselmeye başlamıştı. Tabii ki orada da e, neydi? Yeni gelen dostlarımız o videolara denk gelmişti. Eğer şimdi e, benim kanalıma tıklayıp her türlü videoyu izlemek ister, yani isterlerse buyursunlar, izlesinler. Yani illa e, yeni video atılacak diye bir kaydı yok beyler. Bakınız arkadaşlar, maşallah çok güzel olacaklar ama şu anda durumları gayet e, on numara beş yıldız. Bakınız Kittle soyu D P Fane'den gelen gök var ya arkadaşlar, ne kadar çirkindi. E, çok e, narin bir kuştu. Şu anda ne hale getirdik aşıyı maşıyı yiyince. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kanadı makaslı onun. Burada üç tane makaslı kuş var biliyorsunuz. Onlar da burada hiç uçmayan kuşlar. İki tane D P Fane, bir tane de King Kong soyundan var arkadaşlar. Bu arada altmış ikiyi merak, merak eden varsa buyursun baksın. Ne hale geldi beyler.
E, kaybolup geldi. Bakınız rengi dışarıda yaşamış bir kuş rengi. Buradan arkadaşlar benim kuşum abi üç ay kayboldu, bir yere inmemiş de bakınız ne kadar fark ediyor değil mi? Güneş yanıklarına bakın beyler. Buradan anlayabilirsiniz. Bir de ayağındaki çip burada bir yere girdiği zaman alınır. Niye alınır? Kuşun bir yere girdi e, sinyalini size verirler dostlar. Bu işler burada böyle yürüyor. Anlatmaya çalıştığım gibi. Ha bazıları da tabii çıkarmayabiliyor. Ee, şu arkadaşlar. Vallahi billahi bakalım şuraya. Evet bunlar hemen yemiş iki tanesi. Büyük ihtimalle doksan dokuz dişi çıkacak arkadaşlar. Ama şu e, doksan bire bakabilir miyiz? Maşallah subhanallah. Arkadaşlar sanki eke kuş gibi oldu. Öteki de çok yakışıklı bir kuş, görüyorsunuz değil mi? Bakalım arkadaşlar, belki bunlar eş alırsa bunları bırakırım. Normal de benim e, iki genç kuşu çok nadir vuruyorum. Çünkü bunlar çok genç arkadaşlar. Ama bakalım şu on iki numaralı sandık onların olabilir dostlar. Bu arada şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Erkeklerimizi. Gene söylüyorum, bir ay, bir buçuk ay sonra bunlar arkadaşlar eline almaya kıyamazsınız. O kadar şahane güzel olurlar. Bakımları şu andan hani e, şöyle belli. E, yani tüyü atarken bile parlak tüy atıyorlar arkadaşlar. Anlatabildim mi? Böyle ma- mat, e, hani ölü gibi tüy atmıyorlar. E, parıl parıl tüy atıyorlar. Bu da gayet iyi demek arkadaşlar. Sağlıkları iyi demek. E, geçen bir soru daha geldi. Ergunay abi e, kurt ilacı kullanıyor musun? Arkadaşlar ben e, her zaman söylüyorum. Belki ilk başladığımda yani yirmi beş sene içinde abartmıyorum, bir iki kere kullanmışımdır. Bir daha da hiç kullanmadım. Çünkü doğal besliyorum ve doğal e, verdiğim e, mesela sarımsak veya filan onlardan da kurt olmaya olabilir. Ha ben bilmiyorum içlerini, varsa da vardır ama şu ana kadar arkadaşlar ben e, bir kere iki kere kullandım. Bakınız arkadaşlar. Görebiliyor musunuz mu? Evet, yetmiş dörtte geçti yerine. Çok çirkinler ama yapacak bir şey yok. Genç Belçikalı'ya bakın beyler. Bunun bir yavrusu da İngiltere'ye gitti. Tabii bunun ee, ben beğendiğim bir kuştu. Tabii yavru ne yapar ne eder bilmiyorum ama yetmiş altı benim sağlam dişilerden bir tanesi arkadaşlar. Ee, onu Robin'in erkeğine bile vurdum yani. Onun yavrusu doksan yedi numara galiba. Kardeşime gitti. Hayrını görsün. Evet arkadaşlar, bugün de böyle boş geçmeyeyim dedim. Size e, videosuz bırakmayayım dedim. Bakınız yemi yediler orada. Minerali, gö- minerali görebiliyor musunuz arkadaşlar? Hayvanlar ihtiyacını oradan alıyor. Eğer buraya koyarsam dostlarım e, nem, rutubet çok olduğu için ne oluyor bu sefer? Arkadaşlar e, yaş oluyor. Yaşı da sevmiyor kuşlar. E, ben çok denedim. O yüzden yiyeceklere kadar hem yemin üzerine döküyorum hem de veya e, yemliğin içine biraz döküyorum. Bakınız bu mevsimde bu hareketliliği görmeniz lazım dostlarım. Her zaman anlatıyorum size. Görebiliyor musunuz beyler? Bak yanlış yere gitti. Bak şimdi çıkması lazım oradan. altmış üç mü o? altmış üç.
Bak şimdi seksen beşin yeri orası. Evet, nasıl indi? Kuyruklara bakın beyler. Evet dostlar, umarım hoşunuza giden video olur ve olmuştur veya en azından sizi bir on beş neyse kaç dakikaysa tekrardan kuşlarımıza ilgili son gelişmeleri bilgilenmek amacıyla arkadaşlar çekiyorum, anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki bazı kardeşlerim devamlı gördüğü için farkı göremeyebilir ama çok aşırı fark var arkadaşlar şu anda. Gerçekten şuraya bakın, kümes temizleniyor ama buna rağmen çok kötü oluyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bu da doğanın kanunu arkadaşlar. Bakınız yetmiş yedi, yetmiş dördün babası şu sekiz numaralı sandıkta arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakınız. Evet, gitti yerine. Evet dostlar, bugün de böyle bir video oldu. Gene sizi e, videosuz bırakmadım. İnşallah yakında daha güzel videolarla hep beraber oluruz inşallah dostlarım. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son vermek istiyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.